Anneciğim ne oldu?
Hepsini hamurlarımızdan dolma yapalım mı? Bayağı da yapmıyoruz.
Arkadaşlar evet, biz Elsa'lı oyun hamurlarımızla bayağıdır dondurma yapmıyoruz Duru. Bir kere mi ne yaptık değil mi?
Evet.
O zaman gidelim oyuncak odamıza. Ne yapalım? Elsa'lı oyun hamurlarımıza dondurma yapalım. Yapalım mı arkadaşlar? Yapalım mı Duru? Ha? O zaman dondurmamıza başlamadan önce ne yapalım? Kanalımıza...
Ben söyleyeceğim.
Sen söyle hadi bakalım.
Kanalımızı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun.
Bir de like atmayı unutmayın.
Hadi. Unutmayın tabii. Gidelim bakalım odamıza, dondurma aparatlarımızı alalım. Duydunuz mu arkadaşlar? Dondurma yapalım diyorlar. Ama hiç Ela gelir misin benimle dondurma yapar mısın beraber yapalım mı demiyorlar. Aa, saklayacağım işte bunları, bulamasınlar. Nereye saklayalım arkadaşlar? Çadırın içine saklayalım mı? Acaba orada çabuk mu bulurlar? Demek dondurma yapacaksınız ha? Hem de bensiz yapacaksınız. Saklayacağım işte bunu, saklayacağım. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir sürü dondurma aparatları ve Elsa'lı hamurlar var. Nereye koyalım? Hadi hadi bana fikir verin. Gelecekler şimdi, hadi çabuk nereye saklayalım? Ay çadırın içine koyuvereyim işte, şimdi bulamazlar zaten burada. Gel bakalım. Ay, ay çok da ağır bu torba ya. Hemen çadırın içine koyacağım arkadaşlar. Demek bensiz dondurma yaparsınız. Hı, attım işte çadırın içine. Şöyle koyayım da haberim yokmuş gibi yapayım, tamam mı? Arkadaşlar sakın siz de söylemeyin. Gidelim dondurma yapalım. Gidelim çok güzel dondurmalar yapalım. Hemen buradaydı arkadaşlar. Şimdi dondurmamızı alalım. Anneciğim bunu tutar mısın? Koyacak yer yok şu anda. Bunlar kurabiye hamurlarımız arkadaşlar. Kurabiye aparatlarımız var. İşte dondurma makinemiz burada.
Anne, ama diğerleri yok. Ben bunu diğerlerini dolaba koymuştum. Bir tek bu kalmış.
Arkadaşlar evet. Nerede? Buradaydı. Aa dur anneciğim, tepene yıkılır, tepene yıkılır, dur. Dikkatli ol. Allah bak tepene yıkılıyordu az daha. Al anneciğim onu yerden. Anneciğim bence altlarda falandır. Bir altlara da bakalım mı?
Hayır, altlarda yok.
Allah Allah, acaba bebeklerin mi oynadı? Gel bebeklerine bir soralım. Dino, Dino sen gördün mü Duru'nun dondurma aparatlarını?
Ela.
Ben görmedim.
<laughs>
Ay görmemiş. Ela görmüştür belki.
Ela, dondurma makinesi malzemeleri nerede?
Ben bilmiyorum ya. Nereden bileyim sizin dondurma malzemelerinizi?
Eki, eki.
Aa, niye böyle cevap verdi Duru?
Bak bak bak. Sakın Saklamış olabilir.
Çadırın içine mi saklamış? Arkadaşlar olabilir mi böyle bir şey ya? Yok ya, Ece'ye de sor, Ece'ye de sor.
Anne.
Niye saklasın ki anneciğim?
Hayır.
Ece'ye de sor bakalım.
Ece, sen benim doğum günüm makarama döndün mü?
Duru gel gel, sana bir şey söyleyeceğim. Duru biliyor musun? Ela sizi duydu. Duyduğu için de kıskandı. Aldı çadırın içine sakladı. Hii, Duru tahminin doğru. Doğru tahmin etmişsin. Ela'cığım neden böyle bir şey yaptın?
<laughs>
Ya bak bulduk işte. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Daha iyi bir yere saklasaydım bulamazdınız. Niye daha iyi bir yere saklama niyetine girdin ki? Yani Ela'cığım. Ne yapayım? Madem dondurma yapacaksınız beni niye çağırmıyorsunuz? Aşk olsun Ela, aşk olsun. Seni çağırmaz olur muyuz? Gelince seni de çağırırdık değil mi Duru?
Evet.
İstersen gelebilirsin.
Evet.
Gelmeyeceğim ben, gelmeyeceğim.
O zaman istemezsen gelemezsin.
Aa evet, hadi döküldü aparatlarımız. Arkadaşlar biz güzel dondurma aparatlarımızı, hamurlarımızı ayarlayalım. Gelelim, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. Ta ta tam.
Bana bakın.
Tüm dondurma malzemelerimizi koyduk. Sana niye bakalım ya?
Bana bakın.
<gasps> Sen ne yaptın yanaklarına, çok tatlı olmuşsun.
<laughs> Sıkı sıkıntı.
Bakayım Hello Kitty mi onlar? Ya Hello Kitty'le stickerlar yapıştırmış yanaklarına. Oy kız ne yapıyorsun? Sandalyen düştü. Bebeklerin kafasına düşecekti az daha. Evet arkadaşlar, şimdi biz bütün dondurma aparatlarımızı koyduk.
Kaza yaşadık.
Durcuğum sen de güzel yaklaş anneciğim. Heh, rahat otur bakalım. Şimdi nelerimiz var gösterelim.
Hadi.
Şöyle bir oklavamız var arkadaşlar. Hiç böyle bir oklava gördünüz mü? Bakın şekil yapan oklavamız var. Dondurma böyle tabağımız var. Şöyle karpuzlu aparatımız, şöyle tam böyle dondurma şeklinde aparatımız, dondurma kaşıklarımız, çatalımız, şöyle bir dondurma aparatımız.
Bakın. Bakın bunun içini de temizledik.
Evet anneciğim, onun için arkadaşlar önceden hamur kalmış, kurumuş içinde, biliyor musunuz?
Evet.
Evet, böyle çok güzel eşyalarımız var.
Çok soğuk.
Başlayalım mı?
Anne sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Masayı ben çektim asıl.
Evet çektin çünkü.
Benim gücüme bak.
Oo çok güçlüsün. Evet arkadaşlar.
Böyle yap bakayım. Böyle yap.
Çok güçlü bu kız ya. Şimdi Duru neyden başlıyorsun?
<laughs> Hadi toplayalım.
Neyden başlıyorsun şimdi?
Hadi düzenleyelim ya.
Ya neyini düzenleyeceğiz anneciğim? Hepsiyle dondurma yapacağız zaten.
Tamam.
Hangi renkle başlıyorsun?
Ben doğum günümde Elsa olduğum için Elsa seçiyorum.
Bunların hepsi Elsa'lı bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız?
Yok hayır.
Elsa'lı, Anna'lı, Olaf'lı mı?
Bu oğlanı. Evet.
Ha, üstlerinde varmış resimler. Pardon. Aa, evet Olaf var üstünde. Elsa, Anna.
Ben Elsa olduğum için
Maviyi mi aldın? Arkadaşlar ben de nedense kırmızıyı aldım.
Evet, Elsa seçiyorum.
Kırmızıda ne varmış bakalım. Bu kim? Anna mı? Aa evet, bu Anna.
Bakayım.
Ben de Anna'yı almışım.
Evet.
Değil mi?
Ben Elsa'yı aldım.
Birimiz Elsa ile başlıyoruz. Birimiz Anna ile arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir aparatımız var.
Evet.
Şöyle de minik minik ayrı aparatlar var. Mesela yıldız. Bunu buraya sert bir şekilde hop takıyoruz arkadaşlar. İçine hamurumuzu koyuyoruz. Bununla beraber sıktırdığımız zaman çok güzel şekilli bir dondurmamız çıkıyor. Deneyelim mi?
Deneyemeyelim.
Denemeyelim mi?
Hayır, önce bunu seçelim.
Tamam, sen onunla başla. Arkadaşlar Duru onunla dondurma yaparken al bakalım onu da altına tabağını. Ben de bu şekilliyle yapacağım. Bakalım bir sürü şekilli dondurmalar yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi alalım bu kırmızı hamuru.
Ben külah yapacağım. Külah.
Külah mı yapacaksın?
Evet.
İyi tamam, külah yap. Ama ben yıldız değil de acaba kalbimi seçsem arkadaşlar.
Hayır, kalp yapma.
Neden?
Kalp kirlenmesin.
Aa, yıkarız ayol, kirlenmesin olur mu? Dondurma yapıyoruz burada.
Tamam ya.
Arkadaşlar yıldızı çıkartıyorum. Ben kalbi deneyeceğim çünkü. Oy, şunu çıkarmamız lazım. Bir kalbi deneyelim bakalım nasıl olacak.
Çıkıyor, çıkıyor.
Çıkıyor mu? Yap bakalım. Geliyor dondurma arkadaşlar.
Gitmiyor.
Ha?
Gelmiyor ki.
Gelmiyor mu?
Sen bastırabilir misin?
Ne demek gelmiyor? Dur bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet arkadaşlar biraz zormuş bu arada. Heh, iyice bastırmamız lazım. Duru sen çok güçlüydün hani. <laughs> Dur sen hani çok güçlüydün.
Güçlüyüm, güçlüyüm.
Bastır bakalım, bastır. Belki hamuru o kadar koymuşsundur anneciğim. Hamurun hepsini koydun mu?
Hayır.
Hamurlarımız az zaten. Bu kadar hamur koymuşsun bak. Evet. Ah, az koymuşsun hamuru. Onun üstüne şimdi şekiller yapacak mısın?
Yok, konuşmuyor.
Bakın şurada şekillerle alakalı bir aparatımız var.
Ya bir tane daha mı çıktı?
İşte minicik kalmış.
Minicik.
Anladın mı? Hadi bakalım ben de bunun içine bir hamur koyayım geleyim. Evet arkadaşlar resmen iğne gibi gördünüz mü? Böyle içine kalbi yerleştirdik.
Ben de böyle yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun? Bakayım, Allah çok güzel dondurmalarımız olacak arkadaşlar. Renk renk, şekil şekil. Bakalım nasıl çıkacak Duru. Aç bakalım.
Biraz zor oluyor.
Zor mu oluyor? Ya bakayım diğer tarafına. Yok, diğer tarafı olmuştur belki. Bir de çubuğunu niye koymadın?
Çubuk mu?
Evet. Çubuğunu koymayı unutmuşsun akıllım. Hadi güzel yap.
Nerede?
Güzel iyice bastır. Bir de biraz daha hamur ekle buna.
Çubuk.
Arkadaşlar benimki de...
Ama hamur bitti.
Hı?
Hamur bitti.
İstersen diğer kurabiye hamurlarından da alabilirsin. Arkadaşlar bakın bu da böyle. Böyle kalp şeklinde çıkıyor. Bakın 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 bakın. Tek elimde kamera olduğu için böyle yapmak zorunda kalıyorum. Allah çık bakalım. Heh, dur şöyle bir durdurayım, bir netleyeyim şunu.
Bakın böyle arkadaşlar. Böyle kalp şeklinde arkadaşlar. Güzel, bunu komple çıkartacağım. Hadi bakalım çık. Çık bakalım, çık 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 çık. Heh. Kalp şeklinde bir hamurumuz oluyor. Bunlar aslında kalp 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 kesebiliriz bıçakla. Üstlerine süs yapabiliriz. Bunun gibi burada bir sürü bakın aparatlar var. Şimdi bunu gösterdiğimize göre ben bir de bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Şunu da bir hamur açıp şununla bir gösterelim bakalım. Kalpçiklerimi kestim arkadaşlar. Şimdi bakalım bununla nasıl olacak? Şöyle bir açalım. Evet. Şimdi bakalım hiçbir iz yok. Şimdi şu eli merak ediyorum mesela. Bakalım çıkacak mı? Aa, bakın böyle oluyor. Oklava şekilli oklava olduğu için biraz şöyle bak komple çevirelim. Ördeği de var mesela. Şimdi ördekten başlayıp çevirince bakalım nasıl oluyor. Hı. Hamurumuz küçük kaldı. Al anneciğim, düşürdün hamurunu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen benim yardımcımsın.
Yardımcı mıyım ben senin? Bakalım nasıl olacak. Aa, bakın. Şekilli oklava. Bu gayet güzelmiş. Duru, kullanışlı bir oklava değil mi?
Evet.
Tamam, bunu çok merak ediyordum. Denedim. Şimdi ben güzel minik minik şekerlemeler yaptım arkadaşlar. Kalpli kalpli.
Evet. Ben de yapacağım o şekerlemeyi.
Yapacak mısın? Yap tabii ki. Baksana bir sürü burada aparatlarımız var çeşit çeşit.
Bunu bitirince ona diyeceğim.
Şimdi tamam, sen onu yapıyorsun ya. Bu arada bu yarım kaldı. Bunu niye yapmadın?
İşte.
<laughs> İşte diyor. Tamam, ben de buna geçeyim arkadaşlar o zaman. Olur mu? Ben de şuna bir geçeyim. Bunu bir yapayım bakalım. Çok güzel. Mis gibi bir yapalım. Bakalım nasıl olacak.
Anne hazır mısın?
Hazırım. İyice bastırman lazım. Çok bastırman lazım şeklinin çıkması için. Heh, bütün gücünü ver bakalım. Arkadaşlar şimdi mis gibi dondurmalar yapıyoruz.
Ama bak. Ama bak.
Heh, bakayım.
Nasıl?
Bilmiyorum. Çubuğunu niye takmadın? Gene çubuğunu takmamışsın. Bak mavi çubuğum burada. Hı, tak istersen bir daha bastır. Evet arkadaşlar. Yalnız bunu biraz daha kırmızı ilave etsek dondurmamız çok güzel olur. Onun için buradan ne yapalım? Hamur ilave edelim arkadaşlar.
Delireceğim.
Ya Duru çok güzel oluyor. Bayıldım. Hadi bakalım. Bak biraz hamurunu arttırdığın zaman nasıl güzel oldu. Gördün mü? Ben de şimdi arkadaşlar arttıracağım hamuru. İki tarafa da koymakta fayda var çünkü. Bu arada Duru bayağıdır oyun hamurlarıyla video çekmiyorduk. Farkında mısın?
Evet, farkındayım.
Özlemişiz oyun hamurlarıyla oynamayı arkadaşlar. Tabii Duru okulda oynuyor ama ben de çok seviyorum oyun hamurlarıyla oynamayı. Şimdi burada dondurma çubuğumuz var.
Bakın arkadaşlar.
Hadi bakalım iyice çıkart da gösterelim arkadaşlara. Şimdi bu dondurma çubuğumuzun neresine koyacağız ya? Bu tarafını koyacağız galiba değil mi Duru?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben çıkartıyorum. Hazır mısın anne?
Hazır mı anneciğim? Çıkart da sürpriz olsun. Öyle koy, gösterelim tamam mı? Benim kırmızımın bir tarafı koyu bir tarafı açık oldu arkadaşlar ama olsun. İki renkli kırmızı da olur. Şimdi benim bunu komple sımsıkı bastırmam gerekiyor. Sımsıkı bastırmam gerekiyor. İyice bastıralım. Geleyim. Arkadaşlar dondurmamızı çıkarttık. Bakın benimki böyle iki renk oldu tabii ki. Kırmızıların tonları farklı olduğu için. Peki size Duru'nun dondurmasını göstereyim mi? 1, 2, 3. Şebeğin suratına bakın ya. Duru. Dur bakayım, ver bakayım. Duru'nun dondurmasına bakın arkadaşlar. Mavi karpuzlu dondurma. Ya dondurmalarımız çok güzel oldu. Peki Duru bir şey diyeceğim. Şuradan tepsini getirir misin? Tepsinin üstüne bunları koyalım.
Hayır.
En son ne kadar dondurma yapmışız bakalım.
Hayır. Hayır, ben süslemeleri yapacaktım.
Bunun üstüne süs mü yapacaksın?
Evet.
Yani sen bilirsin ama
Böyle bastıracağız ya.
bu haliyle o kadar güzel ki bence hiç süsleme yapmaya gerek yok.
Böyle süsleyeceğim.
Sen bilirsin. Peki tepsiyi getirir misin bana?
Anne şöyle bastırmak şeyi vardı ya. Hani çıkıyordu o şekilde.
Bastım. Ha, yere düşmüş bu mu?
Evet.
Tamam. Tepsiyi getirir misin? Peki ben dondurmamı koyayım da bozulmasın.
Bana da koy.
Senin dondurmanı da mı koyayım?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Ben şimdi arkadaşlar buraları kalpçikler yaptım. Kalpçiklerle süsleyebileceğim bir dondurma daha yapacağım. Bakalım nasıl bir dondurma çıkacak. Bu videomuzu sonuna kadar izleyin tamam mı? Bize like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Anne, ben tepsi getireyim, sen de bunu tutar mısın?
Efendim. Kalpli mi yapacaksın sen de?
Evet. Evet.
Bak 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 o da kalpli yapıyor arkadaşlar. Anneciğim sen niye deviriyorsun o tabureyi sürekli? Bak bebekleri sallanıyor.
Bilmiyorum.
Allah'tan uyanmadı bebeklerimiz. Hı. Evet arkadaşlar şunu bir takalım.
Küçüğü yanlış.
Duruş tepsiyi getirdi arkadaşlar. Şimdi bir tane dondurmamız hazır. Şimdi ne yapalım?
Bir tane daha mı Veriyor.
Evet hadi yap bakalım. Şimdi arkadaşlar bu makineyle yapacağım ben.
Bir tane de devam edeceğiz.
Sarıyla yapayım. Burada da sarımız var ama daha fazla hamurla daha güzel oluyor arkadaşlar. Heh, bu arada her yere hamur yaptık ya. İnşallah halımıza yapışmaz.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Allah Ekber.
Sen şimdi hangi aparatla yapıyorsun?
Bu arada.
Ha, o aparatla yapıyorsun. Ama onunla şekerlemeler yapılıyor. Ben sarının üstüne kırmızı süsçükler yapacağım arkadaşlar.
Tamam.
Kalpli kalpli.
Hazır mısın anne?
Hadi bakalım yapabilecek misin? O biraz sertti ama bakalım yapabilecek misin? İttir. İttir. <laughs> İttir ittir ittir. Wow. Ne oldu? Tamam çıkar çıkar onlar. Biraz daha ittir. Devamında onlar gelmeyecek bak. İttir biraz daha. Kız sen ne kadar güçlüsün. Arkadaşlar Duru'nun gücünü gördünüz mü? Wow. Bak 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 hala çıkıyor. İnanılmazsın Duru. Bittiyse Duru. Oo, hala çıkartıyorsun.
<laughs>
Yanağında da stickerlar var. Sonra bununla kesebilirsin istersen anneciğim.
Hala çıkıyor.
Hala çıkıyor. Kız sen makarna yaptın resmen.
Evet.
Aa, makarna yaptı arkadaşlar. Bak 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 kalpli makarna.
Çıkmıyor daha. Çıkmıyor daha.
Çıkmıyor mu daha?
Çıkmıyor daha.
Bitmiş olabilir. Baksana dibine kadar getirdin.
Bitti bitti.
Seni güçlü kız ya. Nasıl çıkarttı arkadaşlar. Şimdi o kalpli şeylerini kes bakalım. Ben de buradan makineden dondurma çıkaracağım arkadaşlar.
Küçük küçük.
Hadi bakalım. Her yerimiz hamur oldu ama çok eğlenceli oyun hamuruyla oynamak. Siz seviyor musunuz oyun hamuruyla oynamayı? Ha, söyleyin bakalım bize. Evet, şimdi bunu koyalım. Buna mı yapsam? Hangisine yapsam? Buna mı yapsam? Buna mı yapsam? Yoksa bir tane daha vardı. Heh, buna mı yapsam? Buna mı yapayım? Buna mı yapayım? Buna mı yapayım? Sizce kırmızı hangisine yakışır? Sarı var. Buna koyalım bence. Bakın sarı güzel oluyor. Gerçi pembe ile sarı da güzel oluyor ama üstüne kırmızı koyacağız. Ay bilemedim. Dur hangisine yapayım? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Pembeyi seçti. <laughs> Tamam. Pembeye yapalım o zaman. Bakalım. Ay o kadar da doldurmuşum ki dondurmayı nasıl seviyorsam doldurmuşum vallahi bir sürü. Evet, bol bol dondurma geliyor arkadaşlar.
Anne nasıl güçlerim var? Böyle bastırdım yılan beni derdi.
Evet, bir bastırdın yuvan gibi geldi ya.
<laughs> Bakın.
Ay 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 Duru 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 bana yardım et Duru.
Tamam. Sana bak.
Buradan keser misin Duru'cum? Şuradan dibinden.
Tamam. Bak nasıl keseceğim bak ha.
Dibinden kes bakalım. Nerede elinde? Bununla işte, bununla keseceksin.
Dibinden keseceksin anneciğim. Bir de dümdüz kes lütfen. Evet. Bravo bravo bravo. Ya sen var ya süpersin. Şimdi arkadaşlar bu dondurmamız.
Bakın.
Hı. Ne yaptın? Oo, bana birazcık mavi verebilir misin fazla varsa elinde?
Hayır.
Aa, veremem dedi ayol. Ay yere düş.
Ben de kendi doğum.
Yere düşürüm. Ay yerlerin haline bakın arkadaşlar. Ne oldu? Ne gülüyorsun? Bak bak. O nasıl gülmek? <laughs> Garip kız ya. Heh, şimdi böyle.
Ben garip miyim gerçekten?
Ya anneciğim öyle güldün diye garip dedim. Garip garip güldün diye. Ya Duru var ya, çok güzel oluyor dondurmalarımız yalnız.
Evet. Bu benim Ela abla olduğu için ya biraz.
Of. Gerçekten bir dondurmacı mı açsak senle? Ha?
Açalım. Açalım anne.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Açalım anne doğrulmacı.
Ha, sen de bol bol dondurma yersin değil mi?
Evet.
Yok anneciğim, biz YouTuber olarak devam edelim.
Tamam.
Tamam diyor ya. Hemen de ikna olur benim kızım ya. Kim yiyecek bunu? Bakar mısın Duru?
Ben yiyeceğim.
Çok güzel oldu. Evet bunu da şimdi koyalım.
<laughs>
Hı.
Ben yerim anne.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yerler çok kötü oldu. Kim süpürecek bu yerleri? Bak ya. Niye ben?
<laughs>
O zaman buraları da sen toplayacaksın.
Hayır.
Hayır.
Sen toplayacaksın. Ben buraları süpüreceğim.
Sen mi süpüreceksin?
Hayır sen evi <laughs>
Karar ver be, karar ver. <laughs> Bir karar ver artık.
sen evi süpüreceksin. Bunları da toplayacaksın sen.
Başım, sen ne yapacaksın peki?
Ben de kim bu yapıp televizyon izleyeceğim.
Seni var ya, seni yiyeceğim seni.
<laughs>
Beraber yapacağız. Şimdi ben bunu da çok beğendim.
Hayır.
Buna da yapmak istiyorum Duru.
Yapamazsın.
Ne? <laughs> Niye yapamazmışım ayol?
<laughs>
Beyazın üstüne de çok güzel renkli şeyler olabilir. Beyaz dondurma yapalım bakalım. Bakalım beyaz dondurmayla nasıl olacak? Ay bunun içine bir sürü hamur kaldı galiba.
Evet.
Evet. Sen ne yapıyorsun? Ana, karpuzun üstüne neler yaptın öyle aynı renk?
Şeker meğer.
Şekerlemeler. Başka renk yapsaydın ya.
Olur.
Olur diyor. Tam onu yapmışsın ama artık.
Hayır. Çarptım.
Aa, tam o karpuzu bozma bence anneciğim. Onu tabağa koyalım. Sen başka şekerlemeli yap.
Hayır.
Ya da ne yapıyorsan yap be aman. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Tamam, tepsiye koyalım.
Bak arkadaşlar bir hayır diyor bir evet diyor ya.
Ben şeker meğer yaptım.
Ya çok güzel dondurmalarımız oluyor. Şekerlemeler mi yapacaksın?
Evet.
İyi yap bakalım. Bunu iyicene temizledik herhalde ya.
Yine yapacağım.
Sarılar çıkacak şimdi beyazın içinde. Hı. Bakayım.
Birazcık kaldı sanki arkadaşlar. Şu kenarlardakileri de alayım ben, beyaz koyayım. Arkadaşlar sarıları biraz temizledim. Beyaz hamur koydum ama bunu buraya çok zor koydum. Bakar mısınız? Şimdi ay çıkmıyor. Allah çıkmıyor. Aa, çıkaramadım.
<laughs> Ben düzelteyim mi?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu buraya koyduk da arkadaşlar dondurmayı çıkarttıktan sonra bu buradan çıkmaz.
Evet, sığmadı çünkü.
Of ya, niye böyle oldu? Tamam, bunu buradan çıkarmamız.
Anne hazır mısın?
Hazırım, ne yapıyorsun? Gene mi kalp yapıyorsun? Kız gene niye kalp yapıyorsun? Bak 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 arkadaşlar. Aa! Niye bağırıyorsun? Yılan gibi çıkıyor.
Korkuyorum.
Hamurdan mı korkuyorsun?
Evet.
Kendi yaptığın hamurdan mı korkuyorsun bir de?
Evet.
Çok ilginç.
Senden de korkuyorum. <laughs>
Benden de ya.
Senin hamurundan da korkuyorum.
Benim hamurlarım çok tatlı oldu ama ya.
Ya benim hamurumu yapıyorsun.
Bir şey diyeceğim, bu buradan çıkmıyor şaka maka arkadaşlar. <gasps>
<laughs> Kırmadın, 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 kırmadın.
Kırıldı anneciğim.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam tamam, ben sana yenisini alırım, tamam mı?
Ne oldu? Ne oldu?
Anneciğim çıkmadı ya. Bir de bir şey diyeceğim, o oraya sığmıyordu zaten. Bence böyle daha iyi oldu. Bakın. Ay durmuyor. Ay durmuyor.
<laughs> Sen koparırsan öyle durmaz işte.
<laughs> Ya bilerek yapmadım ama.
Bilerek yaptın.
Ay durmuyor. Ya ben bunu çok beğenmiştim. Sen neden kırıldın? Şöyle mi yapsak arkadaşlar? <laughs>
<laughs>
Şöyle mi yapsak acaba? Böyle sığdı işte. Ne olmuş Allah Allah. Ay Allah'ım ya.
Ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs> Beyaz geliyor.
Dile.
Beyaz geliyor.
Nene.
Duru, beyazın üstüne şekerleme yaptın mı?
Nene. Nene. Nene.
Nene mi?
<laughs>
Bana nene dedi arkadaşlar.
İşte canım çekti.
Şaşırdı. Şaşırdı benim çocuğum.
Yo, şaşırmadım.
Şimdi elimizde karpuzlu bir dondurmamız var, mavi renkli. Sarı renk bir dondurmamız var. Kırmızı renk bir dondurmamız var. Beyaz renk dondurmamız var. Duru, 4 tane dondurmamız oluyor. Kime vereceğiz bu dondurmaları?
Biz yiyeceğiz.
Biz mi yiyeceğiz?
Evet.
Hepsini mi?
Evet.
Kız Ela'ya vermeyecek misin?
<laughs> Vermeyeceğiz. O istemedi.
Nasıl yani? Ay zaten hamurları bile saklamıştı, gördün. Ne yapıyorsun öyle anneciğim?
<laughs>
Evet, şimdi Duru'cum keser misin bana?
Garip garip.
Hadi kes bakalım.
Garip garip.
Evet, garip garip hareketler.
Garip garip.
Keser misin? Heh.
Keselim.
Arkadaşlar sade dondurma bu.
Bismillah.
Sade dondurma ama üstüne şekerlemeler yapacağız. Duru benimle paylaşacak mısın şekerlemelerini?
Paylaştım.
Teşekkür ederim. Oy. Ya ben seni çok beğenmiştim. Sen neden böyle oldun? Aa, bunu ters çevirsek bunun şekli çıkar mı acaba?
Aa, mantıklı fikir, mantıklı.
Evet. Mantıklı. Tut bakayım bunu. Tut çek bakayım yavaş ama.
Oho.
Çocuğum dur yavaş. Aa, değişik bir şey oldu. Böyle biraz daha bastıralım. Bunun üstüne şekerlemeler koyalım. Değil mi? Hı. Aman yok ya, şuna koyalım işte. Ama pembeye koyduk. Bunu yeşile koyalım arkadaşlar böyle. Evet, şekerlemeler hazır mı Duru Hanım?
Allah Ekber.
Şekerlemeler hazır mı? Vanilyalı dondurmamız hazır. Duru ne yapıyor? Duru çok sevdi arkadaşlar. Sürekli içine koyuyor, şekerleme yapıyor, tekrar geri koyuyor. Allah'ım yarabbim.
Tamam, bana ne?
Tamam, senin oyuncağın zaten.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Beğenmen güzel. Kalpli şekerleme istiyorum, mavi renk. Var mı acaba?
Var.
Hadi bakalım. Oy yavaş kızım. Canın acır. Ne yapıyorsun öyle? Hadi bakalım, hadi mavi şekerleme de koyalım. Dondurmalarımızı gösterelim artık.
Ama bak, solucan bir çıktı.
Evet, bitsin ama artık. Hadi bakalım. Tamam, bileğin acıyacak, çok bastırma. Bize birkaç tane şekerleme verir misin bunun üstüne? Hadi bakalım. Kesiyor arkadaşlar. Şimdi çıt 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 kes bakalım. Biraz daha küçük kessene. Küçük daha güzel oluyor.
Bak bunu daha küçük.
Duru bonkör davranıyor arkadaşlar. İri boy. Evet. Ya yiyeceğim ya. Allah'ım, cupcake gibi oldu bu.
Bana da şekerleme yapar mısın?
Evet Duru. Duru hazır dondurmalarımız. Arkadaşlar dondurmalarımız hazır. Şimdi Duru sen hangisini istiyorsun? Seç bakalım bir tanesini.
Ben hepsini istiyorum ya.
Anneciğim hepsi olmaz. Hadi bakalım. Biri Ece'nin, biri Ela'nın, biri benim, biri Duru'nun. Diğer bebeklerimiz daha küçük. Onlara vermiyoruz dondurma. 4 tane dondurmamız var. Sen seç, sonra da ben seçeceğim. Bir tane seçeceksin anneciğim. Ha, ikisini de yedi arkadaşlar.
Yok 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 yok. Yapmadım bunu.
Şakacıktan mı yedin? Tamam. O zaman ben de bir tane seç, bir tane Ela'ya ver.
Ben seçiyorum.
Hangisini Ela'ya vereceksin? Elindekilerinden bir tanesini Ela'ya ver bakalım hadi. Aferin benim kızım paylaşımcı. Ece'ye verdin ama. O zaman ben de Ela'ya vereyim. Arkadaşlar Ela'ya mı verdin?
Evet.
Tamam. O zaman arkadaşlar ben de bunu Ece'ye veriyorum. Bunu da ben yiyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.